Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün Roblox'ta Pet Simulator 99 oynayacağım. Gördüğünüz gibi oyuna bayağı değişiklikler geldi. 2024 ilgili firework'ler. Bugün sizlerle birlikte gidip Trading Plaza'da gezineceğiz ve pet alacağız. Alamazsak da başka yerlerden kazanmaya çalışacağız. Başka yerlerden dediğim çarklardan falan filan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, her yerde bu petlerden satıyorlar. Ben 35 pet giyiyorum. Bakın mesela burada bundan böyle kaçmış bu? 100K. Hayır. Şöyle bakalım mesela. Hayır. Arkadaşlar bu arada bugün bir çekiliş olacak. Yorumlara isminizi yazın. İsmini yazanlar, isteyenlere şundan vereceğim. Beşer beşer. İsminizi yazarsanız yani bunlardan da verebilirim. Bunlar değil de yani şunlar. Bu neymiş? Yok. Güzel değil ama 1K. 8K. Benim 54K'm var. Bakalım başka açacak bir şeyimiz var mı? Varmış. Bunu da açalım. Tamam, şimdi 55K. Arkadaşlar aslında benim vardı. Bayağı bir 200K, 300K. Harcadım onu. O yüzden çok bir şey alamayabiliriz. Aslında bunları da alabiliriz. 105. Hepsini aynı fiyata satıyor. 105, 113. Hepsini alalım mı? Veriyor. En güçlü 713K, bu 749K. Neyse arkadaşlar, biz sonra fuse deneriz. Fuse'da şey yapamazsak. Arkadaşlar bunlar ne işe yaradığını biliyor musunuz? Ben bilmiyorum da. Bayağı güzel.
Hemen döndük. Şimdi daha bak diyemedim. Oo. Altına da gelebiliyormuş. Arkadaşlar şimdi siz de daha fazla verebilmek için petlerden şuradan hediyemizi de alalım. Altın yapacağım. Hemen döndük. Şimdi daha bak diyemedim. Oo. Altına da gelebiliyormuş. Arkadaşlar şimdi siz de daha fazla verebilmek için petlerden şuradan hediyemizi de alalım. Altın yapacağım. Şöyle inelim. Şimdi yapalım 5 tane. Bundan da yapalım. Arkadaşlar Pet Simulator videosundan daha fazla istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu sayede daha çok bu videodan gelecek. Bakalım ne veriyorsun? Pet, hayır. Şundan alabilir miyim? Altın vardı bizde, yok. Altından bulmamız gerek.
İşte şansımıza şey de gelirse pahalı şeylerden, o pahalı potion verenlerden 10.000 elması potion verenlerden alacağım. Ama denk gelirsek. Bakın meyve birleştirebiliyor muyuz? Yapalım. Güzel. Buralara da bakalım arkadaşlar. Arada sırada buradan elmaslar gelirse diye bakın. Bunlar çok iyi para veriyor. Arkadaşlar Roblox grubu açtım. Roblox grubumun linkini aşağıya açıklamaya bırakacağım. Oradan Roblox grubuma gelebilirsiniz. Dediğim gibi. Bakın arkadaşlar size bunu demiştim. Paylaştır. Böyle. Güzel para verdi. Arkadaşlar siz de buralara kadar geldiyseniz arada sırada şu ağaçların üstüne de bakın. Şöyle gizlice şuraya koyabiliyorlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle buralara da koyabilirler ama ben buralarda pek bulamadım. Şu ne? Aa, koymuş aslında buraya da ben buraya bakmadım. Şurada bir tane de burada var. Buraya da gelip bakın.
Arkadaşlar, sizce Pet Simulator 99 mu daha iyi yoksa Pet Simulator X mi daha iyi? Yorumlara yazın. Bakalım hangi oyun kazanacak görelim. O zaman gelin sizle birlikte şunu yapalım. Bu çok güzel bir şey. Ben bunu çok seviyorum. Böyle hızlandıralım azıcık. Uy. Başladı. Ben bunu 2 dakikada bitirmişim. Azıcık hızlanalım. Şimdi bunu 1 dakikada bitirmeye çalışacağız. Rekor. Şurada hızlanacağım, sonra yavaşlayacağım. Hadi. 2 dakika 15 saniyeden daha önce bitirmeye çalışacağım. Hızlan hızlan hızlan, hadi hadi hadi. Hayır. Gitti. Şimdi buna bineceğim. Önden gitsin bakayım. <laughs> Yok oldu. Haydi. Haydi. Onun normal hızla gidiyoruz ama normal hızın bir tane arttırdım. Yine düşmeyiz inşallah. Yavaş gitme hadi. Bas. Yavaşla, yavaşla. Başla. Dur, dur. İyi, ben de böyle giderim. Vii, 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 vii. Hayır. <laughs> Hadi çıkalım. Arkadaşlar, söylediğim gibi <clears throat> yorumlara isminizi yazın. Size bu petlerden vereceğim. Hala bir sürü petim var. Belki buradan şu iksirlerden de verebilirim.
Ya da isteyenlere buradan birkaç tane verebilirim. Happy Pet var. Sonra bunlardan var, isteyenlere verebilirim. Yani çok da bir şeyim yok. Ama yine bunlardan falan filan verebilirim. İşte sizinle birlikte bir daha Trading Plaza'ya gidelim. Bakalım bu sefer ne bulacağız? Çok merak ediyorum. Hadi uçalım. Çiu. Koş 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 koş. Hadi bakalım. O ses nereden geliyor ya? Hep şundan <laughs> geliyor galiba. Burada ne var, bir dakika. Gidemiyorum. Heh. Oo, ne ara yaptım bunları? 400K. 1000 tanesi mi diyor? Tanesi mi deniyor 400K? Tanesine kadar 5000. Bu kaç? 1 milyon. Mesela bu kaç? Aslında bunun 5 milyon satılması gerekiyor. 5 işte 5 milyon 600 bin 40 K işte satılması gerekiyor ama adam bunu 6 milyona satıyor. Arkadaşlar böyle kitaplar mı çıkmış? Ben daha yeni fark ediyorum bu kitapları. Kaç bu? Yazmıyor mu? Hazine avcısı. 7, 6 ya da 7, ben daha 5'lerdeyim. 5, 4 falan ben. Uy. Arkadaşlar o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Söylediğim gibi bu videonun devamını istiyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim ve bay bay.
Vai, vai, toma, toma, vai, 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 toma, toma, vai, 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 toma, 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 toma.